Herkese merhaba arkadaşlar, ben Utku. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber koronavirüs geldiği için evde bu oyuncaklardan alın, zamanınızı geçer. Birinci olarak hemen gösteriyorum stres çarkı. Bakın. Arkadaşlar, bu stres çarkının bugün bir şeyler oluyor. Bakın. Böyle zamanınız geçebilir. Böyle. Görüyorsunuz. İkinci olarak arkadaşlar görebiliyorsunuzdur belki oradan. Ve araba. Araba. Arkadaşlar, bunu 500 abonede bir kişiye hediye edeceğim. Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ilk biri abone olmuş. O en son videoma altına ben abone oldum, like attım yazarsa onu başka videoda adını söyleyeceğim. Videonun altına koyacağım. Tam videodayken koyacağım oraya. Ondan söylesin en son videoma. Arkadaşlar, böyle arabam. Mercedes. Bunu hediye edeceğim 500 abonede. Bakın arkadaşlar, buradan altından böyle şuraya basınca açılıyor, kapanıyor. Bakın açtım, bastım. Bakın arkadaşlar, bu iki yeri açtığımızda bakın burada bir pil çıkıyor. Arkadaşlar, bu pil arabanın çalışmasını sağlıyor arkadaşlar. Bunun pil bitince bunu şarja takın. Veriyor zaten şeyle beraber şarja takıp bir saat takın. Sonra buraya takın. Sonra tekrar takın buraya, çalışır. Şarjdan hemen hemen takıp çıkartmazsanız bozulmaz. Bakın böyle. Şöyle açıyorum. Açtım ve şimdi arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Bakın. Şu kumandasını göstereyim böyle. Arkadaşlar, gaza basınca ışık yanıyor, görüyorsunuz. Arkadaşlar, bunu kazandığınızda basınca ışık yanıyor. Evet. Böyle ileri geri yapıyor. Şarjı çok olunca çok basıyor. Bakın. Bakın. Böyle yürüyebiliyor arkadaşlar. Bakın. Bak. Böyle. Bakın yürüyor. Böyle hava yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle böyle gidiyor. Arkadaşlar, üçüncü olarak şunu kapatalım, koyalım yerine. Şöyle şuraya. Bunu oynuyorum arada sırada. Şarja takıp. Arkadaşlar, üçüncü olarak şuradan alayım. Bakın bu.
Dumbbell'lar arkadaşlar. Arkadaşlar, bunlarla evde kas yapabilirsiniz. Bunları çekerek. Bunları da hediye edebilirim 300 ya da 400, 350'de. Bunun birini 350'de, öbürkünü 600'de ederim. Arkadaşlar, bunlarla kas yapabilirsiniz. Kasım çok benim, bakın. Evet, bunları çalışarak, şınav çekerek yaptım. Üçüncü olarak buydu. Şunları kenara alalım. Düşmez herhalde, değil mi? Evet, düşer. Hemen yanıma koyayım ben onları. Arkadaşlar, üçüncü oydu. Dördüncüyü göstereyim. Kamyon. Arkadaşlar, bunu herkes oynuyor. Ben de bunu üstüne şu kasasına kitap ya da ağır bir şeyler koyup taşıyorum. 19 kiloluk bir tane erikli suyu koydum. Onun da reklamını yapalım. Erikli suyu koydum. İşte 19 kilo, üstüne bir sürü şey daha koydum ama kırılmadı. Orijinal arkadaşlar bu. Kaç kere mi ne koydum, kırılmadı. Eski kaç yıldır kırılmıyor. Orijinal. Bundan alabilirsiniz. Bunun markası ne? Markası yazmıyor. Evet arkadaşlar. Dördüncü olarak bu vardı. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Videonun sonuna geldik. O abone olan yazsın en son videoma. Abone olup like atın. İzliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Görüşürüz. Başka siz de abone olursanız siz de videoyu çıkartabilirim. Videoyu kapatayım.